yüz tavuk göğüs eti, nefis limones sos ve yumuşacık ekmeğiyle McCrispy. Bu lezzet çok ses getirir.
Dünya dünyada biz yan yana. Lokma kaldı son lokma, içtim hepsini hepsini, hepsiyle hepsi güzel.
Bu devirde hangi banka herkese yüzde elli bir getiri veriyor?
Bankan hadi ise veriyor. Bana da beş milyon lirası olan Ali Bey'e de beş bin lirası olan Ayşe Hanım'a da. Hadi de herkes vadeli hesabına yüksek getiri kazandı. Sen de indir. Hadi.
Hadi yanındaki banka.
Deniha iki yarın Show T V'de.
Mondi Home'un yeni koleksiyonuyla hayatı ister modern rahatla, ister